Neymiş? Berlin dörtlüsü. Koleksiyonunuza tarih ekleyin. Berlin dörtlüsünden alınabilecek bir tane tank var sadece. Bir. O da Cromwell Berlin. Cromwell'im ya. Bebeğim benim. Bebeğim bebeğim. Bu dörtlüden sadece Cromwell'i alın. Keyfinize bakın. Almaya niyetiniz varsa. Kaç paraymış lan Cromwell? Ana yetmiş yedi lira. Hiçbir şey de değil ha. Hiçbir şey değil yani. Alacağınıza hiç pişman olmayacağınız bir tank. Yani Berlin dörtlüsünden de tek önerebileceğim tank benim Cromwell Berlin'dir. Diğerlerinin suratına bile bakmayın ya. O kadar söylüyorum size. Bakmayın bile. Cromwell'i al geç. Niyetin varsa. Çok güzel alettir. Hem hafif tanktır Cromwell Berlin hem de orta tanktır. Yani yeni başlayan oyuncular için de güzel alettir. Oyunu artık yalamış yutmuş oyuncular için de güzel alettir. Hem oyunu öğretir, hem zevklidir, hem de güzel kredi getirir. İyi para kastırır yani. Paranızı hak eden tanklardan bir tanesidir. Diğerleri beş para etmez. Para getiriyor mu? Getirmez olur mu ya? Cromwell Berlin on numara alettir. Bak canım çekti, bir maç oynayalım Cromwell'le hadi. Hadi hadi hadi. Bir maç oynayalım hadi. Nerede benim Cromwell'im? Berlin'im. Berlin'im, Cromwell'im. Ver tam ekran. Şey geldi değil mi? Sizin de ekranınızda gözüküyor. Şimdi bu abimizi boyayalım. Güzel bir renk var mı şöyle? Ah, yok. Normal düz İngiliz renklerine boya geç. Şimdi bu abimize ne takacağız biliyor musun? Bu abimizin e, sürgünü takacaksın buna. Sonra you can really dance.
Wow, you can really dance.
Çık çık çık. Optik takacaksın.
Wow, you can really dance.
T C G Fatih. Eyvallah. Kesene bereket. Sonra da hızlı nişan alma böyle. Ya da havalandırma. İkisinden biri. Burada tercihi size bırakıyorum. Hızlı nişan alma biraz daha bence mantıklı olur. Çünkü bu tank hareket ettiği zaman çok fazla nişangahı büyüyen, dağılan bir tank. O yüzden hızlı böyle kapatması faydanıza olur. Bu üçlüyü takarsanız daha fazla memnun olursunuz. Hiç patlayıcı mermi almanıza gerek yok. otuz bir tane normal mermi, otuz bir tane de altın mermi, iki tane de patlayıcı işinizi görecektir.
Buraya da ne verelim ekstra, ne vereyim abime, ne vereyim abime. Optik kalibrasyon verelim ya, ya da yok nişan ayarlama verelim. Biraz daha hızlı hızlı nişan alsın. Sonracığıma benim mürettebatım bu tankta iyi olduğu için ben bu tankta azıkla oynayacağım. Bu tank götünden mermi yemediği sürece de yanmayan bir tank. <clears throat> Tutup da arkandan mermi yemezsen, patlayıcıyı buradan saplamazlarsa sana yanmıyorsunuz kolay kolay. Güzel alettir. Açık haritalarda mükemmel iş yapar. Hem bir spotçusun, spot yaparsın, kamuflajı falan gayet güzel alet. Gizlenmesi yüzde otuz bir sabit duruyorken. Görüş mesafemiz dört yüz altmış iki metre oldu. Ateş gücümüz iki bin altı yüz yetmiş beş D P M'e çıktık. üç saniyede bir yüz otuz yüz otuz düşmana saplayacağız. Hadi bakalım. Let's go. dokuz seviye Chieftain Proto maratonla mı gelecek? Bilmiyorum. Mürettebatı nasıl hızlı kasabiliriz? Mürettebatı hızlı kasmanın yolları aslında belli. bir. Premium hesap alabilirsin. O mürettebatını alıp premium tankta premium hesapla beraber aynı zamanda da kişisel yedek açarak böyle boostlaya boostlaya bir oynayıp beş deneyim kazanarak kasabilirsin. Onun dışında maç kazanman lazım. Maç kazanamıyorsan deneyim kazanamazsın. Deneyim kazanamazsan da mürettebatın gelişmez. O yüzden olabildiğince maç kazanmayı oyna. Zaten mürettebatın hızlı hızlı gelişir. Öyle söyleyeyim. Ya A kırk altı beni sal, ben sola döneceğim. Bili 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 bili. Oh shit.
Yapma bunu bana be. Oh shit. Şaka yaptım. Gidiyor gibi yaptım ama gitmedim. Nasıl? Kandırdım. Yani şurada bir A M X var. O A M X'i bitirmemiz lazım. Onun yanında V K da var bir de. Ama şöyle yapmam lazım benim önce. Abi nasıl ya? Çok şanslılar, görüyorsunuz değil mi? Yani E L C M L C sektiriyor falan yani. Ballı topikler. Beni görmüyor. on beş metre. Hı, otuz bir canı kaldı. on beş metre. Gel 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 gel. Bye bye. Evet, artık devamke zamanı. Are you ready? I, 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 i. Ulan tam da evin arkasında kalıyor hep ya. Hello. S A. Oh shit. En kötü şey spotlanıp senin spotlayanın spotlanmaması. Oha.
En sevmediğim şeydir. beş yüz metre görüş mesafem var. Arti ciğerini biliyorum oğlum senin. Buraya atacağını bilmiyor muyum zannediyorsun sen? Direkt. Şurada biliyor musun? Bunun içinde. <gasps> Şaka gibi ya. Şuradaki çalının içinde. Bak geliyor Arti. Evet. Yaşar. Yaşar. Evet. Spotum düştü büyük ihtimalle. Şimdi şu Skoda T yirmi dört ve T yetmiş sekiz birazcık açılması lazım. T yirmi sekiz birazcık üzer beni çünkü. Bizimkiler biraz şuradan açıktan bir yürüsün. Aha, Cromwell. Geliyor mu lan buraya doğrudan? Şutuk onu bitirmen lazım. Bitirebilecek mi? Sen yapamazsan ben yaparım o işi. Hadi be. Evet, artı geliyor. Arta. Arta. Hop. <laughs> Tamam, bunlar iyice geri çekildiler. Artı şu çukurda. Oha! M O R B F M'yi vurdu lan herif. Kör. Helal olsun lan. Hey yavrum be. Babam da mı keskin sniper'dı be? Babam da mı keskin sniper'dı kardeşim? Uy, S A. Ya. Şuradan artı beni spotladı bak. Lef lef şuradan beni açtı. Lef lef çokurda çokurda. Ya da T yetmiş sekiz açtı belki de beni. Değil mi? Yani T yetmiş sekiz açtı. Lef lef'in benimle işi olmaz çünkü. Lef lef lef. Ki ki ki. Lef ki lef ki lef ki lef lef lef. Dur şu stuğa vuralım. Selamun aleyküm Sutuk abi. Lef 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 ki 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 lef ki lef ki lef. Yapma be! Altıncı kilimi çaldın ya. Göt.
Bak. Vur lan. <laughs> Gene altıncı kili alamadık. Velhasıl Cromwell Berlin'de böyle bir tank işte. Al bak oynadık. Neden Cromwell Berlin, Berlin dörtlüsünde? Bu yüzden işte yani. Böyle bir alet bu. Güzel. Severiz. Benim en sevdiğim tanktır. Cromwell ve Cromwell Berlin. Çiçek çiçek. Bak tankasıyla size canlı canlı tankası aldım size bak tankla. Bak bitmiyor bitmiyor. Yer kalmadı oğlum, takamıyorum artık bir şeyler. Verme daha. Verme. altı kilo olaydı bir madalyon daha alacaktık. Hmm. iki milyar beş yüz milyon damaj, beş kill, bin dört yüz otuz saf deneyim, yetmiş bin kredi. Mühimmat çok para harcamışız lan. Bir mermi mi bitti benim bir yerden sonra? Apçır mı attım? Son mermilerim apçırdı galiba. Dikkat edemedim. otuz sekiz mermi ateşlemişim çünkü. Büyük ihtimalle son mermilerim apçırdı. O yüzden bu kadar mühimmat harcaması var. Sarf malzemeye takılmayın. Onlar stoktan gidecek. Para getirisi yetmiş bin kredinin bir otuz beş kırk binini, yarısından fazlasını size zaten şey olarak bırakır. Kar olarak bırakır. Güzel alettir. İyi para kastırır yani. Kısa sürede şıkır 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 kasarsınız. Böyle. That's it. İşte böyle. Aha aha. Evet gençler. Benim e-yorlamam bu kadar. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Nasıl? Beğendiniz mi? Düz Cromwell ile Berlin arasında bariz bir fark yok. Bildiğin düz Cromwell'in premium versiyonu olarak düşünebilirsin. Çok ufak, benim çok inanılmaz ufak farklılıklar var. Biri Cromwell Berlin yüz birimlik bir tanksa Cromwell doksan dokuz nokta doksan beşlik bir tank yani. O kadar az fark var aralarında. Bu. O yüzden go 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 yardırabilirsiniz. Efendim. Hadi bakalım. Kendinize cici bakın diyorum. Ve hepinizi kocaman